Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeni video ile karşınızdayım. Evet, buraya hırsız hapishanesi yaptım. Eski videolarımdan bildiğiniz gibi Arkham Akıl Hastanesi diye bir hırsız hapishanesi de yapmıştım. Ama orası özel kaçaklar için yapılan bir yer. Burası da normal bildiğimiz karakol. Evet, şimdi de videoya geçelim. Gördüğünüz gibi burada bir yer var. Burası polislerin köpeklerinin koyulduğu yer. Hırsızlar kaçtığında direkt buradan köpekleri alıp hırsızların peşine takılıyorlar. Buralarda da garajlar var. Burada da bir tane gördüğünüz gibi merdiven var. Bu merdiveni yaparken biraz uğraşmanız lazım arkadaşlar. Hemen göstereyim size. Şu parçadan böyle yukarı kadar dizdim ilk önce. Sonra da şöyle şurada boşluklar kalıyor. Oralarda altılı yerleştirdim. Altılı ince uzunlardan yerleştirdim. Neden altılı ince uzun diyorsunuz? Neden dörtlü ince diyorsunuz? Çünkü dörtlü ince biraz kısa geliyor. Burada ikili yer bırakıyor. Şu iki yer kapanmış oluyor. Yani adamlar daha zorla geçeceklerini düşündüm. O yüzden ben de böyle dörtlü yer kalsın diye altılı koydum. Ve böyle daha hoş gözüküyor. Gördüğünüz gibi burada da böyle bir yer var. Burada şöyle hemen göstereyim. Buradan polisler giriyorlar. Şu anda kapı açık bir şekilde. Buradan polisler şifreleri var. O şifrelerle girebiliyorlar. Başka kimse bilmiyor. Hemen kapatayım. Buradan geçtiklerinde de buradan böyle terastan geçiyorlar. Burası polislerin seyir terası. Terasta otururken buraya malzemelerini koyuyorlar. Burada da nöbetçi polis duruyor. Buradan hem dışarıya hem de şuradaki deliklerden içeriye gözlüyor. İçerideki hırsızları gözlüyor. Buradaki ışıklar da geceleyin nöbetçi etrafını görebilsin diye. Şurası da, şunlar da hırsızlar kaçtığında oradan alarm çalıyor. Siren sesi duyuluyor. Buradaki polis de buradan arabaya binip hırsızların peşine takılıyor. Gördüğünüz gibi arkada da böyle hırsızların yerleri var. Burada hırsızlar kaçmak için yatakların altında malzemeler saklıyorlar.
Göstereyim. Malzemeler var. Bu malzemelerle yandaki gördüğünüz tuvaleti kırıp arkadan çıkıyorlar. Diğer tarafta da aynı şey var. Arkadaşlar hemen göstereyim. Üst tarafta da gördüğünüz gibi çatı var. Bu anten ama benim anten malzemem olmadığı için bu şekilde yaptım. Burası da antenin çalışması için yaptığım malzeme. Burası da bildiğiniz gibi polislerin ışığının olduğu yer. Arkadaşlar bu arabayı hiçbir yere bakarak yapmadım. Hepsini kendim düşünerek yaptım. Çok uğraşmadım. Aslında biraz kafanızı yormak gerekiyor. Böyle güzel bir şey ortaya çıktı. Arkadaşlar sonra burada bir tane daha malzemem var. Bu hırsızların ayaklarının arkasına takılan bir malzeme. Böyle hırsızlar bunun ayaklarının arkasına takılıyor. Böyle kaçamıyorlar, yani hızlı koşamıyorlar. Ayrıca ben bunu böyle kelepçe yapmıştım. Ama şu anda bu şekilde kullanıyorum. Bekleyin hemen göstereyim size. Şu şekilde adamların ellerine takıyorum. Bu şekilde kelepçe oluyor. Ama ben daha çok şu şekilde kullanmayı seviyorum. Böyle adamlar kaçamıyorlar. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. İyi günler.